Yapılan iyiliği unutmayan aslan. Vakti zamanında bir esir efendisinden kaçarak bir ormana sığınmıştı. Etrafta gezinirken birdenbire iniltiler içinde acıdan kıvranan bir aslan önüne çıkıverdi. Önce korktu, kaçmaya düşündü. Fakat hayvanın yerinden kımıldamadığını görünce geriye dönerek ona doğru yürüdü. Yanına yaklaştı. Aslan şişmiş ve kanamakta olan iri pençesini çaresizlikle adama doğru uzattı. Esir dikkatlice bakınca pençeyi büyük bir diken girdiğini, bütün bu acıya onun sebep olduğunu anladı. Diken hemen oradan çıkarıp yarayı temizledi. Sonra da gömleğinin kolundan yırttığı bir parçayla güzelce sardı. Az sonra ayağa kalkabilen aslan çok memnun ve mutlu oldu. Ona minnet duya, duyarak tıpkı bir köpek gibi ellerini yaladı. Sonra da herkes kendi yoluna gitti. Aradan uzun zaman geçti. Hem aslan hem esir ayrı ayrı zamanlarda yakalanmışlardı. Esir günlerce aç bırakılmıştı. Bir aslana yedirilmek üzere zindana atılmıştı. Aslan da hücreye kapatılmıştı. O da günlerce aç ve susuzdu. Nihayet esirin aslanın önüne atılma günü geldi. Kral ile adamları koltuklarına yerleşip seyre hazırlanırken esir de arenanın ortasına yerine çıkartıldı. Şimdi sırada aslandaydı. Aç ve susuzluktan yarı çıldırmış bir halde ağzından köpükler saçarak ortaya fırlayan aslan bütün hırsıyla koştu. Tam avına atılacağı sırada esirin kokusundan tanıdı. Hemen esirin önüne dört ayak üzerinde yere çöktü. Dostunun elini sevgiyle, minnetle yalamaya başladı.
Kral şaşırmıştı. Esiri hemen yanına çağırttı ve baştan sona bütün hikayeyi olduğu gibi dinledi. Bu anlatılanlar hükümdar da öyle bir etki bıraktı ki hemen esirin affedilip özgürlüğüne kavuşturulmasını emretti. Aslanın da ormana salıvermesini buyurdu.